Merhaba hepinize. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben az önce açılışımı yaptım. Ama bir baktım ki ses yok videolarda. Hepsini sildim. Ee, şimdi tekrar açılışımı yapmak istedim. Dün yapmıştım aslında ama sabah sildiğim videolarla o da gitmiş. Ben gene WhatsApp'tayım bugün. Normalde yazışmam, telefonla konuşurum. Ama bugün bir yazışasım geldi. O yüzden de yazışıyorum. Bilmiyorum, bugün grupla bir yazışasım var. Hani normalde sürekli telefondaydım, konuşurduk, haberleşirdik, haber alırdık birbirimizden ama bugün sürekli yazışıyoruz. Yani sürekli sabahtan akşama kadar. Bugün öyle olacak gibi gözüküyor. Bakalım. Ee, yani <laughs> bir yerde hep aynı şeyleri yapıyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü neden? Konuşarak çekmek görenler açısından bir şey anlamayabilirler ve çok zor olabilir. Ama benim yapabilecek bir şeyim yok bu konuda şu anda. E, açamam. Yani kamera açamam. E, o yüzden de e, yapacak bir şey yok. Niye yazmıyorlar ya? Hadi onları bekliyorum. Yazsınlar diye. Öyle bakalım. Belki de yazıyorlar da bildirim düşmüyor acaba. O da olabilir. Bazen düşmüyor çünkü. Benim telefonumda hep sıkıntı var. WhatsApp'la alakalı galiba. Ya da sohbetleri temizlemem <laughs> lazım bir ara. Çok birikti. Çok mesaj birikti. O yüzden telefonum da kasıyor zaten. Evet, ben yemek yedim şimdi. Tekrar geldim içeriye. <sighs> Oturuyorum. Ee, saat yedide kelime oyunu artık var. Onu oynayacağım. Seslerim çok kötü. Allah kahretmesin. O yüzden de artık o seslerle ben böyle idare ediyorum. Çok kötü ya gerçekten. Düzelmiyor. Seslerim düzelmiyor. Düzelmiyor. Dediğim gibi düzelmedikçe de bana çok büyük sıkıntı yaratıyor. Ben de bu sıkıntıyla baş ediyorum. Evet. Ben bugün biraz daha iyiyim. Dün çok halsizdim. Hiçbir şey çekemediğim için. Ee, bugün tekrar geldim. Ee, dün benim video günümdü normalde. Bugünlerden pazardı dün. Bugün pazartesi. Bilmiyorum bugün neler çekebilirim ama bir şeyler çekmeye çalışacağım. Ee, dışarı falan çıkarsak da orada çekerim herhalde. Evet, ben şimdi küçük balkona çıktım. Burada keyif yapacağım. Sabah keyfi yapacağım. Ee, ondan sonra da içeri geçerim herhalde.
Sabah da söylemiştim. Bugün dışarı falan gidebiliriz. Öyle bir ihtimalimiz var. Ama ne kadar olur, ne kadar olmaz. Üşenmezsek çıkacağız, üşenirsek oturacağız. Ben üşenmem de. Bizimkiler üşenirse olabilir. Bakalım. Gün ne gösterecek? Hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Dostlar. Ee, dediğim gibi eğer bugün e, şu çevireyim de şöyle dursun. Şöyle daha rahat olacak, konuşabilirim. Mikrofonumu yine takmadım. Her zaman gibi yani. <laughs> Unuttum çünkü yine. Ee, hep unutuyorum. Öbürkünü takıyordum. Öbürkü çok rahattı çünkü. Bu rahat değil. Çok elle tutamadığım için de takmıyorum. Ama böyle de iyi geliyor. Ses yakın tuttuğum güzel ama arada kullanıyorum. Onu da kullanıyorum. Niye kullanmayayım ki? Sonuçta aldım yani. Ama o bende mikrofon bol aslında. Şeyi de kullanabiliriz. Ee, bu bir tane daha var. El mikrofonu, o da kullanılabilir aslında. Bir U S B bulursam, böyle yuvarlak bir şey bulursam onunla bağlayıp onu da kullanabilirim. Güzel olur aslında. Belki daha da kullanışlı olur ama bilmiyorum. Bana işime gelmiyor galiba takmak, mikrofon kullanmak. Öbürkünü kullanıyordum evet. Çünkü o çok güzeldi, onu çok seviyordum. Ama buna biraz ısınamadım, ne yalan söyleyeceğim. Evet, ben hala balkonumda oturuyorum. Saat dokuz gibi çıktım. Saat bire geliyor neredeyse. Ve ben hala buradan kopamıyorum. Salıncağım burada olduğu için sürekli orada olmak, sallanmak istiyorum. Ve de bir yandan da yazışıyorum. Halen daha durmadan yani sürekli. Yazışıyorum. Ara ara geliyorum. Kayıt alıyorum. Ve tekrar gidiyorum. Kuşu gene yem yerken yakaladım. Gene yiyor bakın. Oh, bir de kanat çırptık. Tamam. Evet, saat artık üç. Ee, Baya baya telefonla konuştuk. Ee, benim bazı kendi kişisel işlerim vardı. Onları yaptım. Ve de çekim fırsatım olmadı. Burası yine değişti. Bakın. Şöyle anlatayım. Burası değişti normalde. E, salıncak şöyle şey, e, yatak şöyle camın önündeydi. Şimdi böyle duvar dibinde. Dolaplar zaten yine hmm, böyle diğer duvarın dibindeydi. Hiçbir değişiklik olmadı. Burada benim bir tane el yapımı saatim var. Oh çok güzel. Hala duruyor mu ki? Aa gitmiş. Almışız onu buradan. Şeye koyduk herhalde. Ee, salona astım. Burada kuş var. Onun yeri değişti. Ne? Dur korkma. Korkma, korkma, korkma. <laughs> Korkma. Ee, şöyle buraya bir sehpa geldi. Yoktu. Şöyle. Şey, hemen dolabın dibine geldi. Bugün burası böyle komple değişti. Salıncağın parçaları da böyle camın önüne geldi. Ee, takılacak o. Bozuldu çünkü kırıldı. Evet, artık akşam oldu. Bugün çektim. Bayağı çektim. Ee, artık yarın bunun devamını getireceğim ben. Burada bırakmayacağım. Bırakmak istemiyorum. Ee, yarın da video yayınlamak istiyorum. İki gündür ekiyorum çünkü. Böyle şöyle biraz uzak tutayım kendimden. İki gündür ekiyorum. Hmm. Ektiğim için de bu benim hoşuma gitmiyor. O yüzden de yarın bunu mutlaka saat kaç olursa olsun yayınlamaya çalışacağım. Tabii iyi olursa. Bu arada e, özür dilerim. Bugün tutamadım. Bugün bizim dışarı çıkma işi hmm, olmadı. E, artık yarın diyelim. Gidebilirsek gidelim. Yarın gidemezsek zaten ben bu videoyu boşa devam ettirmemiş olacağım. Ben iki dakika şunu bir şöyle kapatayım ki sesi düşürüyor zaten ki daha da düşürmesin. Ee, yarın e, mutlaka gitmemiz lazım. Eğer gidersek devam ettireceğim. Gitmezsek devam ettirmediğimde ben kalacağım ya, başka bir şey yok. Ama büyük ihtimalle gideriz. Ee, annem bana verdiği sözü her zaman tutar. Tutmuştur da.
Ee, şunu şöyle nasıl dayaklayabilirim? Gitti kamera. Allah gitti kamera. Of of of, hem de çok kötü düştü. Ufak bir kaza. Ufak bir kaza. Hiçbir şey yok. Düştü ama hiçbir şey yok. Ee, daha durdu. Durdu. Ufak bir kaza. Düştü ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadı çok şükür ki. Korktum ya. Çok korktum. Dedim bir şey olur. Düştü. Aldım hemen. Zaten baktım ama hiçbir şey olmamıştı çok şükür. Aman. Yüreğim ağzıma geldi gece gece. Evet, artık başımıza daha büyük felaketler gelmeden. Ee, haydi buyurun yarına gidelim. Evet, biz şimdi bindik, gidiyoruz. Ee, öyle bir güncelleme yapayım istedim. Evet, biz az önce eve geldik. Birazcık durdurayım. Evet. Biz eve geldik. Ee, çok yorulduk. Biraz dinleneceğiz şimdi. Ee, güzel bir geziydi. Çekemedim. Ortam çok kalabalıktı ve kimsenin e, izinsiz çekim yapmak istemedim. Ortam çok kalabalıktı çünkü. Sürekli gezdik, masalara girdik, çıktık. Müzikler falan vardı arkada. O yüzden de telife girer diye e, çekim yapmak istemedim. Evet, ben bu videomu burada kapatayım artık. Ee, ben bunu yayına vereceğim. Ee, bugünlük de e, bizden bu kadar. Evde çekimler bu kadar oluyor maalesef ki. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım yine. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sorunuz varsa mutlaka yorumlarda buluşalım. Benden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.